Cümle tamamlama soruları bazen zor görünebilir. Hele ki seçenekler bağlaçla dolu ise bu soruda olduğu gibi. Ama halen işi halledebiliriz, biliyor musun güzel insan? Şöyle, soru kökünde anahtar ifadeyi bulup sorular soracağım. Someone var, successful in several fields. Bazı alanlarda başarılı birisi. Bu bazı alanlarda başarılı birisine is called a Renaissance man. Yani bir Rönesans adamı deniyor. Zaten yorumlaması da burada. Peki şu soruyu sorabilir miyim? Birkaç alanda başarılı olan birine Rönesans adamı denir. Peki neden? Bunun cevabını C seçeneğindeki cümle verebiliyor. Çünkü Rönesans bir dizi farklı alanda üstün başarı gösteren geniş bir bilgi yelpazesine sahip bireyler yetiştirmiş. Bu yüzden değişik alanlardaki başarı göstermiş birine Rönesans adamı deniyor. Şimdi soru kökündeki cümleyi tamamen ele alıp şu yorumlamayı görelim. Birkaç alanda başarılı olan birine genellikle Rönesans erkeği ve Rönesans kadını denir. Buradaki successful in several fields ifadesiyle, yani bazı alanlarda başarılı ifadesiyle excelled in a number of different areas ifadesi gerçekten eşdeğer. Yani sebep sonuç niteliğinde bir dizi alanda muhteşem başarı gösterdiği için, uzmanlaştığı için, üstün başarı gösterdiği için bazı alanlarda başarılı olan birisine biz Rönesans adamı diyebiliriz. Buradan da işi hemen halledebilirdik. Çeviri sorularında ana fiilden gitmek çok güzel bir olay. Hele de soru kökünde bir bağlaç varsa onu da işin içine katarsam mükemmel olur. Burada bir beslenme bozukluğudur diyor. İlk cümlemizin ana fiili. Ancak şeklinde bir bağlaç var ve ikinci cümlemizin ana fiili de kabul etmez. Şimdi ben bunların karşılığını arayacağım. C'ye baktığımda is an eating disorder. Bir beslenme bozukluğudur. Burada is, dirdir anlamına gelen bir to be fiili. Şimdiki zaman çekimlemesiyle kullanılmış. Bir beslenme bozukluğudur. Devam ediyorum. Ancak'ın karşılığı da but. Ancak, fakat, ama şeklinde yorumlanabilir. Kabul etmezin karşılığı da does not acknowledge. Bu da var. Dolayısıyla doğru cevabım C. Diğerlerinde bu durum yok. Sana bir taktik daha öğreteyim. Soru kökünden değil de seçeneklerden de gidebilirsin. Yani seçeneklere bakıyorum. Anahtar ifadeyi bulup bunun karşılığını soru kökündeki cümlede arıyorum. Eğer yoksa o seçeneği eliyorum. Mesela A'da though var. Though e rağmen demek. E rağmen şeklinde bir yorumlama yok soru kökünde. Eledim. B'de and thus şeklinde bir bağlaç görüyorum. Ve bundan dolayı ve böylece anlamına geliyor. And thus. Thus bundan dolayı demek. Bakıyorum soru kökünde yine böyle bir yorumlama yok. Eledim. D'ye baktığımızda because of diyor. Because of his or her obsession with dieting and thinness. Yani perhiz ve ince olma takıntısından dolayı. Den dolayı şeklinde bir yorumlama yok soru kökünde. D'yi de eledim.
E'ye baktığımızda an individual, bir fert, bir insan, nasıl bir insan? Who's obsessed with dieting and thinness şeklinde bir sıfat öbeği var. Yani individual'ı niteleyen bir adjective clause. Nasıl bir fert? Perhiz ve ince olma takıntısına sahip bir fert, sahip bir insan. Bu şekilde bir isim artı sıfat tümcesi soru kökümüzde yok. Dolayısıyla E'yi de eliyorum. Doğru cevabım C olacaktır. C'de evet bir sıfat tümce var ama farklı yorumlanabilecek bir sıfat tümce var. Nedir o? Is an eating disorder, bir beslenme bozukluğu. Nasıl bir beslenme bozukluğu? Where obsession with dieting and thinness leads to excessive weight loss. Perhiz ve ince olma takıntısının aşırı kilo kaybına yol açtığı bir beslenme bozukluğu. Bu şekilde yorumlanıyor. Doğru cevap C olacak. Bu diyalog bir doktor ile bir muhabir arasında geçen bir konuşma. En son doktor bir şey söylüyor. Daha sonra muhabir diyor ki erken teşhis diyor. Önemlidir. Ne de önemlidir? Göz hastalıklarla mücadelede. Şimdi bu teşhis ve göz hastalığı ifadesi beni B'deki eye test'e götürüyor. Eye test, göz testleri. Bu C'de de var, D'de de var, E'de de var. Zaten 4 seçenekte eye test ifadesinin olması doğru cevabın bunlardan biri olması gerektiğini gösteriyor. Şimdi başka bir şeye bakacağım. Erken teşhis önemlidir. Çok önemlidir. Bazı göz hastalıkları mücadelede. Muhabir niçin bunu desin? Doktor ne söylemeli ki muhabir böyle bir yorumlama yapsın? C'ye baktığımızda doktor eğer birçok göz rahatsızlığı semptom göstermez diyor ve de eğer insanlar diyor ertelerse geri dönüşü olmayan bir yola girebilir diyor göz hasarı. İşte doktor bunu dedikten sonra o zaman muhabir gönül rahatlığı ile arkadaş erken teşhis o zaman önemli yorumlamasını yapabilir.